Selamünaleyküm. Bakara suresi seksen sekizinci ayette devam ediyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yahudiler kalplerimiz kılıflıdır. Artık hiçbir şey tesir etmez veya kalplerimiz ilim ve irfanla doludur. Başka şeye ihtiyacımız yoktur dediler. Öyle değil. Siz o sözü bırakın. Allah küfürleri sebebiyle onlara lanet etti. Böyle olunca da pek az iman ederler. seksen dokuz. Allah katından onlara yanlarındaki kitap, Tevrat'ı tasdik eden, yanlışlarını düzeltip semavi olduğunu bildiren bir kitap, Kur'an gelince ki daha önce inkar edenlere karşı böyle bir fetih, yardım kapısının açılmasını istiyorlardı. Tevrat'ta vasfını görüp tanıdıkları şey, Kur'an ve Hazreti Muhammed kendilerine gelince onu inkar ettiler. O sebeple Allah'ın laneti inkar edenlerin üzerinedir. doksan. Onlar Allah'ın kendi kullarından dilediği kimselere fazl-ı kereminden indirdiği ayetleri haset ve azgınlık ve kıskanarak Allah'ın indirdiğini inkar etmekle kendilerini ne kötü şey karşılığında yok pahasına sattılar da gazap üstüne gazaba uğradılar. Kafirler için ezici, üzücü, horlayıcı bir azap vardır. İniş sebebi ki onlar daha önce inkar edenlere karşı böyle bir fetih, yardım kapısının açılmasını istiyorlardı. El-Hakim Müstedrek'inde El-Beyhaki Dela, Delail'de zayıf bir senetle İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet etmişler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem henüz peygamberlik emanetiyle görevlendir, gönderilmeden önce Hayber Yahudileri Gatafan kabilesiyle ne kadar savaşır, hezimete uğrarlarsa şu dua ile Allah Celle Celaluhu'ya sığınırlardı. Allah'ım son zamanda çıkacağını Tevrat'ta bize vaat ettiğin ümmi peygamber Muhammed hakkı için bizi düşmanlarımıza galip kıl. Vaktaki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Yahudiler, Yahudiler hasetlerinden inkara saptılar. Bunun üzerine yukarıdaki ayet indi. Diğer bir rivayete göre İkrime İbni Abbas radıyallahu anh'tan şöyle nakletmiştir. Yahudiler Evs ve Hazreç kabilelerine karşı son peygamber ile yardım göreceklerini bekliyorlardı. Fakat peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gönderilince inat ve hasetlerinden inkara düştüler. Bunun üzerine yukarıdaki ayet indi. İlgili hadisler. Dört türlü kalp vardır. Biri de kılıflı kalptir. Gazaba çarpılmıştır. İşte bu kafirin kalbidir. Büyüklük ve gurur taslayanlar kıyamet günü insanlar suretinde küçük karıncalar gibi haşrolunurlar. Küçük boyda olan her şey onlara üstün gelir. Ta ki cehennemden bevis denilen bir yere sokulurlar. Ateşlerin alevi onların boyunu aşar. Habal çamurundan, yani ateş ehlinin beden, bedenlerinden sıkılıp çıkarılan sulu nesnelerden içirilirler. İmam e, Ahmet bin Hanbel'de geçiyormuş ikisi de. Tarihi yönü.
Bilhassa milattan sonra e, bu kaçıncı yüzyıl oluyor? dört, bu beş miydi? dört müydü? beş, altıncı asırda. altı diyelim. Karıştırdım şu anda. altıncı asırda yaşayan Yahudiler Tevrat ve İncil'in apaçık müjdelediği ahir zaman peygamberinin yakında zuhur edeceğini pek iyi biliyorlardı. Bugün bile bir hayli tahrife uğramış Tevrat'ın tesniye kısmının on sekizinci babında şu cümlelere rastlamaktayız. Onlar için kardeşleri arasında senin gibi bir peygamber çıkaracağım ve sözlerimi onun ağzına koyacağım ve ona emredeceğim her şeyi onlara söyleyecek. Ne vakit ki son peygamber geldi, Yahudiler onun hak olduğunu bildikleri halde kendi ırklarından Levi soyundan olmadığı ve dünyaya dönük aşırı hırslarını tatmin etmediği, menfaatlerine uygun düşmediği için hasetlerinden onu yalanlamaya kalkıştılar. O güne kadar son peygamber hakkında sayıp döktükleri bütün sözleri inkar ettiler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi mealen nakletmeyi faydalı buluyoruz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerin toplandığı eve geldi ve bana en alim olanınızı gösterin dedi. Aralarından Surya oğlu Abdullah'a işaret ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah'ı tenha bir yere alıp Allah Celle Celaluhu'nun İsrailoğullarına lütfettiği nimetlere yemin verdirerek sordu. Beni Allah'ın Resulü olarak biliyor musunuz? Evet, hem ben hem de kavmimizin çoğu bilir. Zira Tevrat'ta senin vasıflarından açık şekilde bahsedilir. O halde seni imandan men eden şey nedir? Kavmimin itikadına aykırı bir yola girmek istemiyorum. Onlar sana inanıp uyarlarsa ben de derhal uyarım. İkinci bir tarihi olayı İbn Kesir kendi tefsirinde şöyle nakleder. Said bin Cübeyr İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet etmiştir. Yahudiler Evs ile Hazreç müşriklerine karşı son peygamberin geleceğini sabırsızlıkla bekliyorlar ve artık onunla zafer bulacaklarını, putperestleri tepeleyeceklerini söylüyorlardı. Bize kadar gelen rivayetler arasında onların söylediği şu cümleyi aynen yazıyoruz. Peygamberin zamanı gerçekten yaklaştı. O bizim söylediğimizi taksi, takdis ederek çıkar. Tasdik ederek çıkar. Biz de sizi Ad ve İrem'in e, öldürüldüğü gibi öldürürüz. Bekleyiş ve bilgi bu mahiyette iken Resulullah Efendimiz son peygamber olarak dünyayı aydınlattı. Fakat Yahudiler haset ve kinlerine mağlup olarak onu inkar ettiler. Hazreti Muaz bin Cebel, Bişr bin Elbera, Davud bin Seleme ve emsali zatlar onların bu dönekliklerine hayret ederek şöyle sormuşlardı.
Bizler küfür bataklığında iken sizler ehli kitap olarak Resulullah Efendimiz'i dört gözle bekler ve ancak onunla yardım göreceğinizi söylerdiniz. Resulullah Efendimiz ile alakalı haberleri bir bir sayıp döker, dökerdiniz. Onun evsafını gayet güzel tarif ederdiniz. Şimdi neredesiniz? İşte o peygamber geldi, neden inanmıyorsunuz? Nadiroğullarından Selam bin Misken cevap vermiş. Bu bizim bildiğimiz, evsafını tarif ettiğimiz peygamber değildir. Buna benzer birçok tarihi vesika vardır. Hepsini getirmeye eserimiz müsait değildir. Yalnız şunu ilave edelim ki bir şeyi bilmek, onun hakkında bilgi edinmek kafi değildir. Yahudilerin çoğu Resulullah Efendimizin son peygamber olduğunu, evlatlarını, karılarını tanıyıp bildikleri gibi biliyorlardı. Fakat iman etmedikleri için ilahi gazaba çarpılıp gittiler. Ahlaki ve içtimai yönü, cemiyet ve milletler fedakar mürşitlerine, davaya inanıp her şeyini o uğurda harcamaktan çekinmeyen mücahitlerine bağlanmak, onların etrafında aynı ruhu ve heyecanı taşımakla selamet kıyısına ulaşabilir. İnanmış büyük önderlere her milletin muttasıl ihtiyacı vardır. Mürşit ve ıslahatçıların elinden tutmayan, hakiki önderlere saygı göstermeyen milletlerin ömrü pek uzun olmaz. Kur'an-ı Kerim buna misal olarak Yahudileri gösteriyor. Mısır'da çektikleri esaret hayatına ve ızdıraplı günlerine Hazreti Musa'nın önderliğiyle son verilmişti. Bu sebeple Yahudiler mutlu günlere kavuşmuş, ilahi lütuf bir kere daha onlara teveccüh etmişti. Fakat ıstıraplı günleri çarçabuk unutan Yahudiler bir ara buzağıya tapınmışlardı. Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'nın zuhuruna kadar geçen on iki asır içinde birçok peygamberler geldi. Fakat ıslahatçı kıymeti bilmeyen, büyük mürşitlerin etrafında toplanmayı gurur ve kibirlerine yediremeyen bu nefislerine dönük insanlar bir kısım peygamberleri bile bile yalanladılar. Bir kısmını da öldürdüler. <clears throat> Sonunda zilletten zillete, gazaptan gazaba uğradılar. Milli varlıkları dağıldı. Başka milletlerin himayesine sığınmak zorunda kaldılar. Böylece asırlarca bir bütün halinde <clears throat> millet olma vasfını kaybettiler. Son çare olarak Tevrat'ın haber verdiği üzere ahir zaman peygamberini kendileri için bir kurtarıcı kabul ederek beklediler. Ne yazık ki o da zuhur edince menfaatlerine uymadığı için o büyük mürşit ve kurtarıcının etrafında toplanmadılar. Bilakis inkara saptılar ve neticede perişan oldular. Kur'an-ı Kerim'de getirilen bu misal cidden ibret ve öğütlerle doludur. Ne mutlu anlayana. Ayetler arasındaki bağlantı.
Bakara suresi yüz kırk altıncı ayetle beyan edildiği gibi kitap ehli Resulullah Efendimiz'i kendi çocuklarını tanıdıkları kadar tanırlardı. Fakat ne yazık ki yalnız bilmek veya tanımak kafi değildir. Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği kitap ve peygamberlere inanıp bağlanmak lazımdır. Çoğu bile bile hakkı gizlediler de küfre düştüler. Yukarıdaki ayetlere, ayetlerle Yahudilerin Tevrat'ta geçen ilahi buyrukları nasıl değiştirip tatbik etmedikleri bildirilmişti. Bu ayetlerle de onların ne Tevrat'a ne İncil'e ne de Kur'an-ı Kerim'e bağlandıkları izah ediliyor. İman iddiasında bulunan kitap ehlinin bile bile yalan söylediklerine misaller veriliyor. Evet, şaşılacak şey de bile bile inkar etmeleri. Bilmeden inkar etse cehaletinden ama bil, bilip. doksan birinci ayet. Onlara Allah'ın rahmet olarak indirdiğine, Kur'an'a inanın denildiği zaman biz bize indirilene, Tevrat'a inanırız derler ve ondan başkasını inkar ederler. Halbuki e, Kur'an onların yanındakini, Tevrat'ı tasdik eden hak bir kitaptır. De ki, eğer cidden müminler iseniz bundan önce neden Allah'ı, Allah'ın peygamberlerini öldürüyordunuz? doksan iki. Nerede Tevrat'a bağlılık ve imanınız? Andolsun ki Musa size apaçık mucizeler, belgeler getirdi de sonra onun ardından buzağı tanrı edindiniz. Zalim olduğunuz halde bu gibi küfrü gerektiren yola girdiniz. doksan üç. Ve nerede sözünüzün doğruluğu ki bir vakit sizden söz almıştık. Tur'u üzerinize yükseltip size verdiğimiz Tevrat'ı sıkı tutun, buyruklarınızı iyice dinleyin demiştik. Ama onlar, yani atalarınız dinledik ve karşı geldik demişlerdi. Küfürleri sebebiyle buzağıya tapma sevgisi içlerine sindirilmişti. De ki, eğer müminler olduğunuzu iddia ediyor iseniz imanınız size ne kötü şey emrediyor. Ahlaki yönü. Tevrat'ın birçok hükümleriyle amel etmeyen ve bazı dünyevi maksatlarından dolayı onu tahrif eden Yahudiler, Kur'an'ın İsrailoğullarından olmayan bir peygambere indirildiğini hazmedemeyerek onu inkar ediyorlardı. Bildikleri halde onları hak yoldan alıkoyan tek kuruntuları buydu. Yukarıdaki ayetlerle onların bu haksız tutumları göz göre göre yalan söyledikleri, yüzlerine vurularak iman ahlakından ne kadar yoksun oldukları haber veriliyor. Eğer cidden müminler iseniz bundan önce neden Allah Celle Celaluhu'nun peygamberlerini öldürüyordunuz? Halbuki onlar, o peygamberler İsrailoğullarından idiler. Aynı zamanda Tevrat hiçbir peygamberin öldürülmesine cevaz vermemiştir. Nerede kaldı Yahudilerin biz bize indirilene Tevrat'a inanırız sözleri? Hakikatte ise onlar hiçbir semavi kitapla amel etmiyorlardı. İlahi kitaplar onların elinde bir oyuncak, dilinde bir masal şeklini almıştı.
Ahlaken bu kadar bayağılaşan, menfaati için her türlü yalan ve inkarı caiz gören bir millet asla felah bulmaz. Akıbeti felaket ve hüsran olur. Nitekim Yahudiler felaketten felakete, hüsrandan hüsrana sürüklenmişlerdir. İçtimai yönü, kendi gözüyle görebilen, kulağıyla dinleyebilen, kafasıyla düşünebilen ve her hususta ilimle dini rehber edinmesini bilen aile ve milletler yaşamanın en iyi yolunu bulmuş sayılırlar. Piramitleri yükselten, yüksek binalar yaptıran firavunların eriştiği medeniyet, milleti kör, sağır ve fikirsiz hale getirdiği ve görebilen, duyabilen, düşünebilen yalnız firavunlar olduğu için o medeniyet el değiştirmek zorunda kalmış ve Mısırlılar da asırlarca doğru yolu bulamamışlardı. İsrailoğulları Mısır'da geçen iki asırlık zaman içinde göz ve kulaklarını kaybetmişlerdi. O kadar ki ancak kendi mizaçlarında olan önder, önderin gözüyle görebiliyor, kafasıyla düşünebiliyorlardı. Bu yüzden delalete düştüler. Hazreti Musa'nın açtığı geniş caddede yürümesini bilemediler. Samiri'nin yaptığı altın buzağıya tapınma bedbahtlığına uğradılar. Cenab-ı Hak yukarıdaki ayetlerle İslam alemini e, irşad etmek için Yahudileri misal olarak veriyor. Başkalarının aklıyla düşünmeyin, gözleriyle görmeyin. Başka milletlerin kendinizden üstün görerek onları efendi edinmeyin. İlim ve din iki meşale halinde elinizde olsun. Önünüzü ancak bu ikisiyle aydınlatın. O zaman hakkı görebilir, gerçeği düşünebilirsiniz. <clears throat> Ayetler arasındaki bağlantı, yukarıdaki geçen ayetlerde Yahudilerin samimi olmadığı, aslında hiçbir peygambere İsrailoğullarından olsun olmasın inanmadıkları, sadece Kur'an-ı Kerim'le değil Tevrat ve İncil ile de amel etmedikleri bildirilerek onların ne kadar yalancı olduğu ve sınırsız bir hırs perdesi altında kalp tıkanıklığına uğradıkları anlatılıyor. Bu ayetlerle de onların devam ede gelen samimiyetsizlikleri ortaya konularak din ve iman babında bütün iddiaları çürütülüyor. doksan dört. <clears throat> Ey Peygamber! De ki, eğer ahiret yurdu Allah yanında başka insanlara değil de yalnız size mahsussa, haydi ölümü temenni edin, doğru kişilerden iseniz. doksan beş. Bunu elleriyle işleyip önden gönderdikleri fena amellerinden dolayı asla temenni etmezler. Allah o zalimleri hakkıyla bilendir. doksan altı. Andolsun ki onları dünya hayatına karşı diğer insanlardan ve hatta Allah'a ortak koşanlardan daha düşkün ve hırslı bulursun. O kadar ki onlardan her biri kendisine bin yıl ömür verilmesini ister. Halbuki bu uzun ömür ile yaşama onu azaptan uzaklaştırıcı değildir. Allah işleye geldiğiniz şeyleri görüp bilendir. İniş sebebi <clears throat> Medine ve civarındaki Yahudiler inen son kitabın İsrailoğullarından birine verilmediğini görünce bildikleri halde inkara saptılar ve sadece Tevrat'a inandıklarını ancak onunla amel edeceklerini ileri sürerek kendi milletlerinin Allah tarafından seçilmiş sevgili kulları olduklarını, dünya ve ahiret nimetlerinin kendilerine has kılındığını iddia ettiler. Hristiyanlarla aynı pozisyona girerek cennete ancak Yahudi veya yahut Hristiyan olanlar girebilir dediler. Bunun üzerine de ki, eğer ahiret yurdu Allah yanında başka insanlara değil de yalnız size mahsussa, haydi ölümü temenni edin doğru kişilerden iseniz mealindeki ayet indi. <clears throat> İlgili hadisler. Eğer Yahudiler ölümü temenni etmiş olsalardı derhal ölür ve cehennemdeki yerlerini görürlerdi. Ve eğer Resulullah ile lanetleşmeye çıkmış olsalardı dönünce ne çoluk çocuklarını ne de mal bulurlardı. Eğer Yahudiler ölümü temenni etmiş olsalardı derhal hepsi ölürdü. Bu da İbn Kesir'den, diğeri Ahmet Hanbel'den. Ee, Resulullah Efendimiz geceleyin kalkınca şu duayı okurdu. Ey Cebrail, Mikail ve İsrafil'in Rabbi olan, gökleri ve yeri yoktan yaratıp vücuda getiren, gizli ve aşikar her şeyi bilen Allah'ım! Sen ihtilafa düştükleri hususlarda kulların arasında hükmedensin. İhtilaf vaki olan haklı hususlarda beni kendi izninle doğruya ve gerçeğe ulaştır. Hakikat sen dilediğini dosdoğru yola iletirsin. Sahih hadistir. İtikadi yönü, dine ebedi saadet kapısını açacağı için değil de sadece milli varlığı bir dizide tutmaya yarayan bir vasıta nazarıyla bakan ve onun emir ve nehilerini ceza ve mükafatla alakalı bulunduğu için değil, bir takım dünya emel ve menfaatlerine uyup uymama açısından ele alıp uyanı tatbik eden, uymayanı dinden değilmiş gibi bir tarafa iten bir kavim hakiki dindar sayılabilir mi? Dini istismar eden, Allah Celle Celaluhu'nun kitabını kendi arzusuna göre değiştiren bir millet ebedi huzur ve rahata, ilahi cemal ve hoşnutluğa erişebilme uğrunda çekinmeden canını ve malını feda edebilir mi? Bize göre bu iki sorunun da cevabı hayır. İşte yukarıdaki ayetlerle bizleri uyandırmak, hakiki dindar kılmak için Cenab-ı Hak dindarlık ve itikatları sözde kalan tatbi, tatbikatta eseri dahi görülmeyen bir milletten bahsediyor. İsrailoğullarından onların az yukarıda belirtildiği gibi bir takım kuruntuları vardır. Ateş bize ancak sayılı günlerden ibaret kısa bir müddet dokunacaktır. Ahiret yurdu başkasının değil, hasreten bizimdir gibi. Bu ifadelerin ahirete dosdoğru inanan bir gönülden kaynamadığını ispat yolunda Kur'an-ı Kerim şöyle bir kapı açıyor.
Eğer ahiret yurdu Allah yanında başka insanlara değil de yalnız size mahsussa, haydi ölümü temenni edin doğru kişilerden iseniz. Dünyada asırlarca esaret zinciri ve zillet kaydı içinde yaşayan fakat ebedi mutluluğa yani ahiret yurduna inanıp ona erişmeye yol bulan bir millet, bir an önce elemli, ızdıraplı bir hayattan elemsiz ve kedersiz e, ve huzur içinde sonsuz bir hayata kavuşmak istemez mi? Çünkü inananlar için ölüm yok olmak demek değildir. Izdıraplara son veren bir intikaldir. Ayrı bir ev ve aleme göç etmektir. Ama Yahudiler ölümü temenni etmek şöyle dursun, bütün meşakkatlere rağmen Zerdüştiler gibi, cahiliye devri Arapları gibi bin yıl yaşamak isterler. Bu istek onların din ve ahiret mefhumu hakkındaki imanlarının derecesini meydana koymaktadır. Belki de onların kastettiği ahiret yurdu, <clears throat> Mezopotamya ve Filistin toprakları üzerinde dünya nimetlerine kavuşup bütün İsrailoğullarının bir araya gelerek hayallerinde kurdukları milli bir ihtişama erişmektir. Büyük müfessir İbn Cerir et-Taberi diyor ki bu ayet Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Yahudi bilginleri arasında ahiret yurdu ile ilgili ihtilafı halleder mahiyette adil bir önermedir. Şöyle ki Cenab-ı Peygamber bu ayetin ışığı altında Yahudi bilginlerine eğer haklıysanız ölmeyi temenni edin. Çünkü ölüm size bir zarar vermez. İddia ettiğiniz iman hususunda bir şüpheniz yoksa ölüm sizi dünya meşakkatinden, esaret zilletinden kurtarıp geniş bir rahata kavuşturur diyordu. Ve o halde iki tarafta yalancı ve haksızlar için ölümü istesin teklifi yapılıyordu. Fakat Yahudiler böyle bir lanetleşmeye yanaşmadılar. Hem asırlardan beri felsefe ile Musevilik arasında çekişme ciheti olmadığı, ilim tarihinde böyle bir niza rastlanmadığı da Yahudilerin uhrevi akidelerindeki sarsıntıyı diğer bir tabirle mecra değiştirdiğini daha açık meydana koymaktadır. Nitekim İskenderiye'de yerleşen Yahudilerden metafiziğe yönelip çalışan, felsefeye diye e, açıklamış, dinle felsefeyi bağdaştıran ve bir taraftan Yahudi ve Babil gelenek ve göreneklerini, diğer taraftan Yunan harsını birbiriyle telife uğraşan bilginlerin sayısının kabarık olduğu bilinmektedir. <clears throat> Ayetler arasındaki bağlantı, her bakımdan Tevrat ve İncil'i tasih eden ve Yahudilerin yalan yanlış iddialarını çürüten, Kur'an-ı Kerim'in son derece açık ve haklı belgeleri karşısında şaşıran Yahudiler, bu defa Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy getiren melek Cibril'e dil uzatıp onu Yahudi düşmanı olarak ilan ettiler. Mikail'e karşı da büyük sempatileri olduğunu söyleyerek açık bir tezat içinde bocalamaya başladılar. Aşağıdaki ayetler onların bu şaşkın halini tasvir ediyor.
De ki, kim Cibril'e düşmansa bilsin ki o kendinden önceki kitapları tasdik eden, inananlar için doğru yolu gösteren ve aynı zamanda müjde olan Kur'an'ı Allah'ın izniyle senin kalbine indirmiştir. doksan yedinci ayette bu. doksan sekizinci ayet. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cibril'e ve Mikail'e düşmansa bilsin ki Allah da mutlaka o kafirlerin düşmanıdır. Evet, iniş sebebi Buhari'nin Enes bin Malik radıyallahu anh'tan yaptığı rivayete göre Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geldiğini duyan Abdullah bin Selam peygamberi karşılayarak demiş ki, sizden ancak bir tek peygamberin bileceği üç soruyu soruyorum. Kıyametin alameti, kıyametin ilk alameti nedir? Cennet ehlinin ilk yiyeceği nesne nedir? Çocuğu babasına veya anasına çeken nedir? Az önce Cibril bunların cevabını bana bildirdi deyince Cibril mi? Evet, melekler arasında o Yahudilerin düşmanıdır karşılığını vermişti. Bunun üzerine yukarıdaki iki ayet indi. İniş sebebi hakkında bundan başka birçok rivayet vardır. Fazla bilgi için İbn Kesir, Lübab ve Kurtubi tefsirlerine müracaat edilsin. Özet olarak bu ayet İsrailoğullarından Cibril bizim düşmanımızdır. Milletimizin başına gelen bunca dert ve belaları hep o sevki idare etmiştir. Mikail ise dost ve dost ve yarimizdir. O hep hayır ve rahmetle iner diyenlere bir cevap teşkil eder. Tarihi yönü. İbn Abbas radıyallahu anh'tan yapılan rivayete göre Cibril'in son peygambere getireceği vahyi İsrailoğullarından birisine getireceğini bekleyen Yahudiler, Cibril'in Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indiğini, vahyi ona götürdüğünü öğrenince her ikisine de düşman oldular ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ashabı arasında mahcup etmek için toplanıp bir heyet halinde meclisi saadete geldiler ve sizden öyle bir şeyden sizden öyle bir şeyden soracağız ki onun cevabını ancak bir tek peygamber verebilir. İstediğinizi sorun fakat bana söz verin, sorunuzu cevaplandıracak olursam İslam dinine girip bana uyar mısınız? Evet, tamam, kabul ediyoruz. O halde soracağınızı hemen sorun. Bunun üzerine Yahudi bilginleri önceden hazırladıkları sorularını bir bir sormaya başladılar. Önce, Tevrat inmeden önce İsrail hangi yemeği kendine haram kılmıştı? Erkek ve kadın menisi arasındaki fark nedir? Doğan bir çocuk anasına veya babasına benzer niçin? Tevrat'ta bahsedilen ümmi peygamberden bize haber ver ve meleklerden hangisi o peygamberin dost ve yaridir? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı şartı tekrar edip onlardan söz aldıktan sonra şöyle devam, şöyle cevap verdi. Bahsettiğiniz İsrail'in Yakup olduğunu bilir misiniz? O şiddetli bir hastalığa tutulmuştu.
Allah için şöyle nezretmişti. Eğer Allah bana afiyet lütfederse en çok sevdiğim yemeği ve içeceği kendime haram kılacağım. Yemeğin en sevimlisi ona deve eti idi. İçeceğin de en sevimlisi deve sütü idi. Yahudiler evet doğrudur dediler. Resulullah Efendimiz sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem devamla Allah'ım sen şahit ol. Tevrat'ı Musa'ya indiren Allah hakkı için söyleyin. Erkeğin menisinin kalın beyaz veya kremi, kadının menisinin ince ve sarımtırak olduğunu bilir misiniz? Temas halinde hangi su galip gelirse çocuk ona benzer Allah'ın izniyle. Evet doğrudur. Allah'ım sen şahit ol. Benim dostum bilhassa Cibril'dir. Allah her gönderdiği peygambere ona elçi olarak indirmiştir. İşte şimdi bu hususta biz sizden ayrılıyoruz. Başka bir meleği dost olarak gösterseydiniz size uyar ve sizi tasdik ederdik. Peki sizi Cebrail'i sevdirmeyen şey nedir? O bizim düşmanımızdır. Milletimize çok zararları dokunmuştur. İşte böylece çoğu inat edip küfre düştüler. Birkaç tane akla eren de Müslüman oldular. Bunlardan Abdullah bin Selam, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, Ya Resulullah, Müslüman olduğumu hemen ilan edecek olursam Yahudiler bana birçok iftiralarda bulunabilirler. Siz önce onlara benim nasıl bir kimse olduğumu sorunuz. Ondan sonra ben meydana çıkıp İslamiyet'e girdiğimi ilan edeyim. Biraz sonra gelen Yahudilere Resulullah Efendimiz şöyle sordu. Abdullah bin Selam'ı nasıl bilirsiniz? Aranızdaki mevki nedir? O bizim hayırlımızdır. Hayırlı bir babanın evladıdır. Nezdimizde büyük bir mevki var. Hepimiz onu Efendimiz olarak sever ve sayarız. Müslüman olduğunu görürseniz Allah onu İslamiyet'ten korusun, uzak tutsun. Bunun üzerine Abdullah meydana çıkıp kelime-i şehadet getirerek Müslümanlığını ilan etti. Duruma son derece üzülen Yahudiler bu kere ağız değiştirerek ilk kanaatleri hilafına bir beyanda bulundular. Abdullah bizim en kötümüzdür ve en kötü bir babanın evladıdır dediler. Hazreti Abdullah tebessüm ederek ya Resulullah işte korktuğum buydu diyerek üzüntüsünü belirtti. Evet, Yahudilerin bu konuda da <clears throat> Tevrat ile amel etmedikleri anlaşılıyor. Tevrat'ın Daniel kısmında sekizinci babda Hazreti Daniel'ın gördüğü bir rüya ve yorumunun bizzat Hazreti Cibril tarafından yapıldığı açık bir ifadeyle anlatılır. Bundan başka bir iki yerde daha Hazreti Cibril'den bahsedilir. Ayetler arasındaki bağlantı. Bunu fazla uzatmayayım bu kaydı.
Son Nebi'nin geleceğini bütün milletlerden daha iyi bilen ve hidayet nurundan yansıtacağı ışıkla cihanı aydınlatacağına dair ilahi kaynak Tevrat'tan yeteri kadar bilgi elde eden Yahudilerin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin zuhurundan sonraki tutumları bu bilgilerine uymamıştır. Tarih boyunca onların peygamberler hakkındaki davranış ve düşünceleri yek, e, yeknesaklığını muhafaza etmiştir. Nitekim son Nebi'ye inanacakları yerde onun halk içinde itibarını düşürmek, prestijini sarsmak için olmadık yalan, tezvir ve iftiralarda bulundular. Cenab-ı Hak onların karakterini bir daha meydana koyduktan sonra merhameti icabı onları yeniden ikaz ederek son peygambere ve kitaba uymalarını, peygamberlere yakışmayan isnatlardan kaçınmalarını tembih ediyor. Sadakallahül azim.